İlginç bilgiler edindiğimiz programımız AnlatıYORUM'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte bin sekiz yüz seksen üç yılından günümüze kadar uzanan bir yolculuk yapacağız. Konumumuz ise İspanya'nın mimarisiyle dikkat çeken şehri Barcelona. Ve işte bugünün konusu bitmeyen kilise, La Sagrada Familia. bin sekiz yüz seksen iki yılında serüveni başlayan ve kutsal aile anlamına gelen La Sagrada Familia'nın ilk mimarıyla tanışalım. İlk mimar Francisco, ancak bin sekiz yüz seksen üç yılına doğru yaşanan bazı anlaşmazlıklar sonucunda modern mimarinin öncülerinden Gaudi projeye devam etmiştir. Bu kiliseyi ilginç kılan özelliklerden belki de en büyüğü bu bazilikanın henüz daha bitmemiş olması. Evet, doğru duydunuz. bin sekiz yüz seksen iki yılında yapımına başlanan bu kilise henüz bitmedi ve önümüzdeki birkaç yıl daha bitmeyecek gibi. Kilisenin inşaatı o kadar uzun sürdü ki daha yapılan ilk parçalar şimdiden restore edilmeye başlandı bile. Bu şekilde tarihte yapımı tamamlanmadan restore edilen tek yapı özelliği olmayı da korumaya devam ediyor. Bir dönemi simgeleyen mimari tasarıma sahip bu yapının başka bir dönemde tamamlanıyor olması da bu yapıyı ilginç kılan özelliklerden bir tanesi. Hayatını bu eserin tamamlanmasına adayan Gaudi'nin de hikayesi oldukça ilginç aslında. Barcelona'da pek çok güzel eserle adını duyuran mimar, yıl bin dokuz yüz yirmi altıyı gösterdiğinde en büyük eseri olacak La Sagrada Familia'ya başka bir kilisenin manzarasından bakmak için yürürken trafik kazası geçiriyor. yetmiş üç yaşında bir tramvayın altında kalarak ölen mimar La Sagrada Familia'ya gömüldü. Kaza sırasında cebinde kimlik belgeleri olmadığı ve perişan kıyafetler içerisinde olduğu için evsiz bir dilenci sanıldı ve ilk yardım alamadı. Sonradan yoldan geçenlerin tanıması üzerine hastaneye kaldırıldı ancak tedavi için çok geç kalınmıştı. Tekrardan kiliseye dönelim. Kilisenin hala bitmemiş olmasının nedenlerinden bir tanesi de kilisenin yapımına halkın yardımıyla başlanması ve sembolik olarak günümüzde de bunun devam ettiriliyor olması. Gaudi'nin ölümünden sonra fon bulunamaması ve iç savaşın çıkması inşaatı oldukça yavaşlattı. İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi ise inşaata ikinci darbeyi vurdu. İç savaş sırasında mimarın orijinal çizimlerinin hasar görmesi de işleri oldukça zorlaştırdı. Sonrası ise elde kalan planların yorumlanması üzerine devam etti. Diğer bir neden ise çizimlerin ve ilk yapım yöntemlerinin on dokuzuncu yüzyıldan kalmış olması. Gaudi'nin karmaşık mimari tarzının çözülmesinin zorluğu da var tabii ki. Gelelim birkaç ilginç bilgiye. Bu kilisede hiçbir duvar dik, hiçbir kolon ise düz değil. Kafanızı nereye çevirirseniz çevirin bir devinim hakim. İç yapıyı ayakta tutan kolonların dallanıp budaklanan ağaçlar şeklinde yapılmasından kaynaklı içeri girdiğinizde sanki bir ormandaymışsınız gibi hissedebilirsiniz. Bu hareketliliğe seramik, mozaik ve çeşitli taşlar eklenirken ince ince işlenmiş ilahi figürler sürekli bir şeyler kaçırıyormuşsunuz hissi uyandırabilir. Güneye, doğuya ve batıya bakan üç ikonik cephe tasarlanmış. Yapımına ilk başlanan cephe İsa'nın doğumuna dayanan Doğuş cephesi.
İnşaatını bizzat Gaudi'nin takip ettiği bu bölüm bin dokuz yüz otuz yılında tamamlandı. Batı'da İsa'nın çarmıha gerilişini simgeleyen Tutku cephesi ilk cepheye nazaran daha sade bir yapıya sahip. Son cephe ise Tanrı'ya giden yolu temsil eden ve hala inşası süren İhtişam cephesi. En büyük ve en etkili olan bu cephenin yapımına iki bin iki yılında başlansa da Gaudi'nin bin dokuz yüz otuz altı yılında hazırladığı bir modelden yararlanılıyor. Bu süreçte yapının inşası ile ilgili çok farklı yorumlar da yapılmış tabii ki. Mesela Gaudi'nin kilisede taş kullanma arzusuna karşılık tamamlama projesinde betonun kullanılması ona büyük bir saygısızlık olarak yorumlanmış. Başka bir düşünce ise Gaudi'nin ruhunun taklit edilemez olmasından kaynaklı inşaatın sonlandırılması ve Gaudi'nin yaptığının korunması yönünde. Günümüzde ise yılda dört buçuk milyon kişinin ziyaretiyle Barcelona'da en çok rağbet gören turistik yerlerden bir tanesi konumunda. Peki yapımı yıllarca süren bu kilise sonunda bir gün tamamlanabilecek mi? Ne dersiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte bitmeyen kilise La Sagrada Familia'yı konuştuk. Sonraki bölümlerde farklı konularda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.